And run. Please strike me thunder.
Bir tık abarttınız be kanka.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder.
One Man Squad'cı, like'ını at kanka. Bu oyunu bitirmek istemiyorum. Oğlum 1 ve 4'üm lan ben.
So I've come to the
Herkese selamlar YouTube. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, One Man Squad en sevdiğiniz arkadaşlar. Güzel, eğlenceli, efsane, full dropları kovaladığımız, fişeklere bam bam daldığımız güzel bir maç. Runic güçteyiz, yine buzdayız arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler, bana da bol bol şanslar. İnenler var. Hiç problem değil. Mumya kıyafetimiz var. Orada var, burada var, şurada var, burada var. İniyoruz. Şuradan güzel bir Thompson'cık aldık arkadaşlar. Thompson'a doğru dönüyorum. Önce buraya kendimize küçük bir cover yapıyoruz ama küçük bir cover. Sonra buradan sprey gömüyoruz abi. Onların canları sıfır. Şurada birazcık daha oyalanabilirim. Oo, güzel run. Ben görmüyorum adamı. Rastgele sıktım. Ama onların yaralı olduğunu biliyorum. Ay run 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 run. Düşürdüm onu. Hızlı oynuyorum, acele ediyorum. Çünkü kill lazım. Vurursa vurur, yapacak bir şey yok. Vurursa vurur, vurmazsa vurmaz. Yukarı oynayacağım arkadaşlar. Karşı binada da var. Ulan seni bitireceğim. Sinir oldum sana. Bot geliyor. Bir tane vursa öleceğim. Çatıya çıktı. Loot atıyor arkadaşlar. Bot ol. Yani canımızı fullleyemesek de çatıdan geliyor.
Yer söylediğini biliyorum. Hiç umurumda değil bu arada. Sadece vuracağım, geçeceğim arkadaşlar. Çünkü YouTube'a video çekmem gerekiyor. Şu an işimiz acele. Çünkü uyku saatimiz yaklaşıyor. Ciddi oyunlar oynayıp winimizi alıp YouTube'a videomuzu atacağız. Şimdi buradan bir canım fullleyeceğim arkadaşlar. 8 leşimiz var. Military'den bir tane bot vurduk galiba. Çıkıyoruz. One Man Squad'cı. Like'ını at kanka. Seversin. Buna bunu takalım, bunu atalım, bunu atalım. Yukarıdan loot atacağım. Şu köşedeki adamı da lootlayacağım. Bunda eğer first aid falan varsa çok üzülürüm ki yokmuş, iyi. Buna geçmediğime üzülmüştüm. Buralardan bir yerlerden de biraz önce sıkan vardı. Bunlar arka taraftan güzel loot yapıp geldi diye tahmin ediyorum. Böyle Kar 98'ler falanlar da vardır. 8x var. Sende var mı Kar 98? Oho, M24 var kankamda. Bir ayak sesi duyar gibi oldum. Ama nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ama bir tık ayak sesi aldım. Neyse. Gidelim abi hemen hızlıca. Bir tane fişek veya drop var. Hızlı gidelim. Arabamız nerede? Şurada bir tane buggy gibi bir şey var. Ona doğru gidiyorum. İleride aracımız da var. Buggy ile aracı alıp devam edeceğim. Ve YouTube buraya kadar sıkılmadan izleyen kardeşim. Gerçekten YouTube'daki videolarım öneriliyorsa senin sayende öneriliyor. Videoları ileri sarmadan izlersen beni çok mutlu edersin. Bir de like atmayı unutma kanka. Ben hatırlatıyorum hep sana ama hatırlatmadığım videolar çok fazla oluyor ve o videolara az like geliyor. Yani büyük ihtimalle sen buraları izliyorsan zaten videoyu sardırmadan izliyorsundur kanka. Hadi bakalım. Drop'a gideceğim. Bir yelek lazım. Zırh lazım. Kask lazım arkadaşlar. Bunun sebebi de One Man Squad'ken ikinci bir şansımızın olmaması. İkinci bir şansımız yok. Bizi düştüğümüz zaman kaldıracak bir arkadaşımızın olmaması bizi riske düşürüyor. Hızlı gidelim. Setimizi tamamlayalım. Ondan sonra keyfimize bakalım. Köprüyü tutan var mı diye bakıyorum şöyle etrafa. Yok ama keşke burada olsaydı. Bir M24 vuruşuyla sonra rush falan eğlenceli olabilirdi. Pochinki'ye doğru gideceğim. Bu arabayı alacağım arkadaşlar çünkü bu araba biraz daha iyi. Böyle takla falan atmıyor. Güzel gidiyor. Şeklimiz de güzel bunda. Pochinki kapıları kapalı. Kulağım bu arada, sol kulağım duymuyor arkadaşlar. Rahatsız. O yüzden çok ağrı yapıyor. Şu an mesela öyle bir ağrıyor ki ya baş şurama kadar vurdu ağrısı yani. O derece ağrıyor. Bir de yüksek kulaklık sesi var ya bizde. Ve ben uzunsa... Aha, önümde fişek var arkadaşlar. Çok boş konuşma Cihan. Oyna oyunun oyna. Hadi bakalım. Ama çok ağrıyor ya. Aşırı. Ve sol kulağım duymuyor denecek kadar az duyuyor arkadaşlar. Bu kötü bir giriş arkadaşlar. Çatıya çıktı bu arada adam.
Bu farklı bir şeydi. Ay kaçırdım. Canım az, fantazi yapıyorum ya. Bas canını işte. Neyine uğraşıyorsun ki? Rush geldi bana. Sana deneyim o zaman. Ya kanka! Bir durun, altımda adamlar var, vurdurtmuyorsunuz bana ya. Ha al. Al. Mutlu oldun mu? Mutlu oldun mu? Bu arada sağ tarafıma burada biri durdu. Bomba atarsan ölürüm. Bomba at bana. Oğlum run koydum, nasıl canım gitti bu kadar? Yapma reis. Ölmeyek. Bomba. Az daha bomba atarsa adam şaka maka uçuracak beni. Şuraya bir bom. Oğlum lan lan yanarım öyle. Yapma ya. Öf, kendi kendimi yaktım ya. First aid yok. Tamam.
O taraftan ikisine de birer body vurdum. Büyük ihtimalle ikisinin de bir şey kalmadı ya. Kask yeleği yok. Çünkü öncesinde de savaştım ben onlarla bir tık. Buradan oraya rush atılır artık. Bunları lootlayacağım arkadaşlar. Bunlar çünkü gerçek adamdı.
Düşman görüldü.
Aha, AVM'nin 20 mermisi bu çocuklar. Ben de dedim ki bu fişeğin mermileri nasıl bu çocuk bitirmiş ya dedim ya kendi kendime. Nasıl olur dedim ya. Ben cidden bunu düşünmüştüm ya, AVM'de niye bu kadar az mermi var? Bu çocuk yeni attı fişeği falan yaptım. İyi iyi, AVM'nin mermisini bulduk. İyi oldu bu. AVM'mizi geri ver kanka. Buradan biraz yargı mod yapalım. Uçun hadi lan, şuraya uçabilseniz. Tam buradalar bu arada. Gitti o çocuklar gitti ya. O çocuklar gitti. O çocukların ölmeme ihtimali yok bu arada. Eğer gerçekten şanslılarsa ölmezler. Oha artık. Tamam. Ben buraya atmadım bombaların hepsini chat. Canını yediğim. Hepsini ben buraya attım. Bombayı buraya attım. Bak şuradan attım. Buraya attım. Bu adamlar buraya nasıl geçti? Ben de anlamadım. Kanka bana baksanıza ya. Devam. Okulda 2 kill vardı. Onu çekmemiz lazım artık. Çok uzadı o killer. Yapma be cesur. Okey. Adam göstermiyor ki. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor.
Semih ya. Çok AVM'mi harcattım dostum ya. Başaramadım. Devam edelim abi. Şunlardan birazcık daha loot alabilirim arkadaşlar aslında. Bir ara bu toplama ayarlarını da yapmam lazım aslında. Motorla gelmiştik. Motorla yolumuza devam edelim. Alana gidip ortalamamız lazım artık. 21 leşimiz var. Bu arada ben bir kill rekoru denemesi falan yapsam efsane olacak ha. Runic Mode'da insanlar bayağı bir sona kalıyor bu oyunda. Onu fark ettim şimdi. Burada bir araba varmış. Arabayı da alabilirim. Arabayla devam edeceğim. 3 setim var. Yani doğru düzgün hasar almadık diyebilirim. En azından 3 seti aldıktan sonra. Devam. Bu hesapta rankımız düşük arkadaşlar. Çok fazla oynamıyorum. Sadece YouTube'a video çıkartmak için giriyorum. O da arada sırada bir, yani haftada bir gün. Diğer rankım Fatih Ligi'nde ilk sıralama %100 zaten. Hani sıralama maçlarını sevenler varsa rank maçlarını, zorlu maçlar dönüyor. Ki bunlar da zorlu da biraz daha özgüvenli oynuyorum. Hani eksi yeme şansın yok. Anladın mı bunda? Rahat oynadığın için bir tık daha rahat geçiyor maçlar. Oraya gelip Nimo TV'de yayınlarımıza katılıp bizi izleyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Devam edelim. 16 kalan sayısı 1 biziz, 15 kişi var. 15 kişinin 8'ini kesinlikle ben vururum arkadaşlar. Yani 29 leş %100 hesabımıza yazıldı. Eğer bir aksilik olmazsa. Ama önce bir tim bulmam lazım böyle. Benim pat küt çat. Bir tık böyle geri atma oldu. Buralarda adamlar var galiba. Bak ah. Şu bakırı falan bulmam lazım. MK'lı. Ya şarjım bitiyor. Orada araba durmuş. Direkt oynayacağım arkadaşlar ya. Çok böyle lay lay lom yapmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Direkt oynayacağım. Ölürsem ölürüm. Alırsam alırım. Ölmüşse ay çarpmasam iyiydi. Tamam. AVM çekmediyse iyi. Gördüm orada. Lan hayır. Yanlışlıkla ölüyordum ha. Biz işimizi garantiye alalım arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım. Dırım dırım. Bunda ne var acaba bakalım. Kaskımıza birkaç hasar aldık. Oha, AVM mermisi. Diğer AVM mermisi de o çocuk almış. Büyük ihtimalle bizim arabanın sesini duymuşlar. Alelacele hızlı bir şekilde buradan çıkmışlar. Aynen 20 mermi de buradan aldık. Okey, çok güzel. Bir şey diyeyim mi sana? Fantezi yapılır ya. Bu kadar AVM mermisiyle var ya. Bu oyunu bitirmek istemiyorum. Bak gerçekten ya. Böyle var ya pat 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 vurmak istiyorum ya. Vurayım düşüreyim kaldırsınlar. Bir alamasam bile olur. Yeter ki o AVM'nin... Lan önümde adam koşuyor. Kanka herhalde vuramaz ya.
Tekmiş lan, ben bunu iki kişi sandım. Pingi var diye vuramaz dedim arkadaşlar. Başka bir sebebi yok. MS'si vardı çocuğun, bir tık ışınlanıyordu. Yeni araba bulacağım. 9 kişi kaldı. Kanka arabanın benzini bitti. Dur bir saniye. Şunu buradan sallarım ben ya. Güle güle kardeşim. Görüşürüz. Arabayla gitsem ne olur acaba peşinden? Dur bakayım bir. Gördüm adamı. Uçsana, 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 uç. Ya uç ama ya. Olmadı be. Ya şuradan bir yerden uçacak diye düşündüm ya. Anam. Baktan bir şey gördüm orada. Bir tane daha geliyor. Uç. Ya abi. Hayır ya. Allah'ım çıldıracağım. Al ya, al hadi. Görüyorsam namerdim ya. Bu arada mermim bitmiş benim. Gidip onları öldürmem lazım artık arkadaşlar. Yakın önümde. Cihazım kasma. Ay cihazım kasıyor diyorum çünkü şarjı bitiyor.
Ben de inanmadım çok. Gördüm oradaydı ya. Kafasını gördüm. Şurada gösterdi ya. Al. Buggy ile orada durduğuna göre bu adam. Öldü. Lan lan ne oluyor? Bir tık abarttınız be kanka. Oğlum 1v4'üm lan ben. Oy 1v4'üm. Solda biri yatıyordu. Ne yaptı acaba o? Ya bu kötü oldu üstad ya. Adamlar göstermiyor ikisi de. İkisi de göstermiyor yani. Bayağı bir sıkıntı yaşatacak bana bunlar. Ay hayır. Adam oraya bir kendine güzel bir ova yaptı. Ha. Sıkıntı yok. Buraya gitti. Aa bunlarda bomba vardır lan. Aga be! Duvarın arkasında değil miyim kanka? Nasıl? Değilim. Gözüküyor. Aga be! Ya alırdım onu, almıştım son adam lan. Yazık be. Yazık ya. Ama hak ettim maçı ya. Bombam da vardı. Atardım ona bombamı. Alırdım maçımı ya. Üzüldüm ya. Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm ya. Olabilirdi. 29-30.
Tümden vuruldum ya. Net ya. Başka hiçbir şey yok ya. 4546 hasar ya. Çok güzel maçtı. İzleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Üzüldüğüm maçlardan bir tanesi dahaydı ya. Ama 4v1 kalmıştım. Oradan bile iyi çıktım bence. Alırdım da. Başaramadık. YouTube hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. One Man Squad videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok çok seviyorum YouTube'um. Bay bay. Görüşürüz.